Evet arkadaşlar, hepinize günaydın. Efendim. Bugün yine bir hafta sonuyla karşı karşıyayız. Bugün çocuklarla yine kampımıza geldik. Onlar orada odunları topluyorlar. Çekirdek aile olarak bulunmaktayız. Evet, şimdi malzemelerimiz. Sacımızı getirdik yine. Çayımızı demleyeceğiz. Baltamız zulüm. Geçen videomuzda balık tutamamıştık. Bugün yine getirdik. Bugün farklı bir bölgedeyiz. Ha, inşallah. Bugün Karahan suyundayız. Belki buradan tutarız. Şimdi çocuklara odun toplamalarını söyledi. Çocuklar odun topluyorlar. Evet, sizin duygunuzu, düşüncenizi alalım Altalp Bey. Buyurun. Sizi dinliyoruz. Bugünkü hafta sonumuzda ne yapacağız?
Ateş kalacak.
Evet.
Balık tutacak.
Evet.
Aha. Et pişirecek.
Muhammed Taha, sizin de düşüncelerinizi alalım. Nasıl bir hafta sonu geçirmeyi düşünüyorsunuz?
Balık tutacağız.
Evet. Güzel olsun değil mi? Hafta sonumuz güzel olsun. Her şeyimiz bol olsun.
Evet.
Balığımız bol olsun.
Evet.
Hızır Ali nerede? Hızır Ali, odunlarımızı getirin. Getirin. Bunları da kestik. Başını almadık tabi. Şimdi bunlardan masa ve oturak yapmayı düşünüyoruz. Yapılışını da göstereceğiz. Hızır Ali. Evet. Senin duygu ve düşüncelerini alalım. Nasılsınız?
Evet.
Kamp maceranız nasıl geçiyor? İyiydi mi?
İyiydi.
Tamam, o zaman devam edelim. Kırılmış dalı mı kırsana tabii. Heh.
Kırılmıyor elimizde.
Tam da kırılmış dalı kır. Dikkat et. Kendine vurarsın. Hani Muhammed Taha? Taşı Muhammed Taha. Oraya odundan oraya taşı. Hızır Ali sen de taşı. Aferin. Evet. Herkes çalışsın. Herkes çalışsın. Harıl harıl çalışmak var işin içinde. Muhammed Taha tamam değil mi? Getir. Gel de gel. Gel sen de gel. Şimdi bana ver. Siz de oradan gene getir.
Videoda şöyle.
Ya da baltayı al gel. Tam çatallardan yaptık da tam yontmadık. Gel tut. Biraz aynı boyutta yapalım.
Aa, annem de geldi.
İşaretledi onları. Şuraya. Tamam, bize 4 tane. Bir tane de satar burada var. Bir satarlar lazım.
Baba.
Ha.
Geçten şey attı. Yani.
Onları da alın gelin. Onlardan gelin sivrilden. Bu yan tarafıma bırakın. Gelin de. Alın gelin.
Abba.
Gel Hızır al, sen de gel. Tamam. Tamam mı? Devam edin. Getir hani onları bırak oraya yan yana. Tamam. Şimdi şeyler götürün. Hızır al, sen ne yapsan yapın. Heh. Muhammed Taha'ya dedim ben.
Anne poşet buldum. Poşet. Anne poşet buldum. Poşet buldum. Ay, ay, ay,
Tamam.
ay, ay.
O yan taraftan tut. Şunu. Şunu bırak. Şimdi ayakları alalım.
Pembe mi?
Hı? Biraz geriye gidin. Biraz geriye gidin. Getirin. Bak o kalın. O iki kalını da getir. Hızlı gel o yan tarafa. Hı?
Nasıl
Şimdi bunun arasına şey koydu, ağaç koyacak. Yani bak oradan o şeyi getir.
Bunu?
Çekici getir oradan ya da.
Abi çakma sakın demir.
Burada bakalım yerine sadece.
Nasıl?
Gel al tabi. Muhammed Ağa bırak onu.
Kaçmış kaç.
Gel Muhammed Ağa gel.
Hepsi çok oldu.
Bütün alttan görünsün yani hepsi ha. Bırak Muhammed Ağa.
Burada biraz daha yüksek kaldı. Bu o da açık kaldı.
Tamam oraya indirelim.
Açık kaldı da ya.
Dur. Dur, o değil.
Güzel.
Tamam hele oturun bakalım. Yavaş oturun. Sen de otur. Hiç sallanmayın ha. Dur, tamam mı?
Tamam.
Dur, dur bakalım. Tamam. Güzel oldu mu?
Oldu.
Bak açtı ya.
Aa, bir
Yok yok yok.
kırmızı kırmızı.
Sihirbazlık yapacağım şimdi.
Masamızı yaptık. Çatallarla, iplerle, doğada doğal olan ne varsa dalları baltayla kırdık.
Ay.
Hem oturak yaptık çocuklara hem de masa. Şimdi erzaklarımızı da dizeceğiz üzerine.
Yok.
Al gel, al gel, al gel, al gel. Odun at, ateşi odun at. Hızır Ali.
Ne?
Ateşi odun attı.
Ne?
Malzemelerimizi de dizdik. Lao ne yapıyorsunuz Al Talip? Fazla uzaklaşmayın.
Çukunumuz. Şimdi birazdan közümüze yine çayımızı bırakacağız, suyumuzu demlensin. Sazımız da burada. Şimdi odun keselim. Sazı bırakmak için yaş olması lazım ki geç yansın. Sazımız da üzerinde dursun. Yemeğimizi bunun üzerinde yapacağız yine.
Ateş dumanı gitti.
Nereye götürdün?
Oraya adı damla.
Aman
Altar sazı getir bırak. Muhammed de sen de onu getir. Dur bekle, bu yan gel oğlum, bu yan gel.
Aa. Odun atın da.
İncelerinden atacaksın ki olmaz. Muhammed de sen de çayımızı közümüzü bırakalım.
Ben de
Yok yok yok.
Altına şey çıktı mı?
İncelerinden, tamam mı?
İnceledim. Ben attım. Adam ne? Yana. Seni bir. Yana.
Durdurarak gel.
Hay hay.
Rızali. Sade.
Köfte.
Ha, bir daha söyle.
Sade köfte.
Sade. Ha, köfte pişirdik bak.
Baba da şey ya. O da bir şeydi.
Altalib oradan biraz yağ getir. Köftelerden sorumlu Muhammed Taha Bey. Köftelerimiz pişti mi efendim?
Evet, diyor.
Çevirmesini güzel yapın. Çaya da bakıyorsun değil mi?
Evet.
Tamam Altalip sen ne yapıyorsun?
Ekmekleri kes.
Ekmekler hazır mı? Aferin. Herkes bir. Hızır Ali sen ne yapıyorsun?
Orada sırf sade köfte yapıyor.
Bedavacı.
Ateşi bekleyeceğim.
Tamam. Ekmeklerimizi ayarladınsa o da güzel. Ateşimiz de yanıyor.
Bardakları ne yapıyorsun?
Beremiz ve suyumuz. Birazdan balık da tutacak.
Balık mı?
He. Köftemizi çıkardık. Değil mi Muhammed Taha?
Evet.
Şimdi de etimizi döktük.
Yersen mi?
Yeme.
Niye? Gel, gel köfte yiyin.
Allah.
Doydum ben.
Gel, gel.
Ben çok demiştim.
Gel.
Ah, alırsan mı lan?
Buraya bırak.
Alacağım.
Al bunu verin.
Öyle yemek isteme.
Al bunu verin.
Öyle yiyeceğim.
Eləcə ne yiyeceksin? Tamam.
He.
Bunu da oraya bırak.
Tamam, tamam.
Var mı bir tane daha?
Bir tane daha var.
Baba yapış, baba yapış.
Var mı? Ver onu da. Karıştır Muhammed daha karıştır onu.
Bir tane daha var bak.
Tamam oğlum karıştır. Biraz yakına gel. Beğendiniz mi?
Hı?
Ben de.
Güzel oldu mu Zirali?
Allah.
Alpali buradan biber de getir.
Ben çökmüş.
Tamam tut.
Üstüne ne?
He, kaşığı da tut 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 tut. Kaşığı alacak. Karıştır. Öğren de sen de öğren de. Arada bir sen de çıktın ama.
Açtı.
Telefon. Şimdi bir tuzunu at. Tut. Gel gel dur yavaşla. Oradan dur. Kıvırcıklar. Hadi at. Tuz ver biraz daha.
Açık yok.
Biraz dedi.
Ay ben de.
Ne yapsın hemen? Al.
Tamam mı? Elece bekleyin hadi. Haydi. Ya şeydi. Dur çayımı da getireyim. Dikkat et Muhammed ha, dur. Gel yerine otur sen Muhammed ha. Gel sen geç yerine. Geç yerine Muhammed ha. Oturun. Tamam, ekmeği de çıkarıyoruz. Bizlere ne olsun?
Ya.
Afiyet olsun.
Afiyet olsun.
Hızır Ali. Hızır Ali somurtkan şirin.